Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ASUS R O G Ally cihazı ile alakalı bir oyunda yapmanız gereken doğru ayarları göstereceğim. Ee, birçok kişi bu cihaz, e, bu cihaz güçlü diye, e, ayarları vesaire her şeyi köklüyorlar. Daha sonrasında istedikleri performansı alamadıkları zaman cihaza, e, laf ediyorlar. Yok kasıyor, ediyor, işte optimizasyonu kötü vesaire şeklinde diye. Aslında öyle bir durum yok. E, bu cihaz güçlü evet, ama bir masaüstü veya bir laptop, e, ile kıyaslayabileceğiniz bir cihaz değil. Kendi alanında güçlü bir cihaz. Doğru ayarları yaptıktan sonra, e, gayet de keyif alabileceğiniz bir cihaz. Şimdi yapacağım ayarları yüklediğiniz her oyunda mutlaka benzerini yaparsanız en doğru şekilde, e, altmış F P S sabit en azından, e, güzel görüntülere sahip bir şekilde oyununuzu oynar, keyif alırsınız. Şimdi ben, e, ben de Days Gone oyunun yüklü olduğu için direkt, e, örneğimi ondan göstereceğim. Şu anda ayarlarımı göstereyim. Seçenekler bölümünden grafik kısmına geldik. Her şey çok yüksekte. Görüntüde bin seksen p'de. yüz kırk dört hertz, e, olduğuna bakmayın. Sizde burada yüz yirmi gözükecektir. Çünkü ben harici bir monitör kullandığım için onun, e, yenileme hızını burada görebiliyorum. Ha, bu arada buraya gelmişken, e, mutlaka burada V-Sync'i vesaire kapalı tutun ki alabileceğimiz maksimum F P S değerini görebilelim. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi şu anda bin seksen p çok yüksek ayarlarda oyun otuz F P S'lerde ve ben mouse'u çevirdiğim zaman siz de görecek olursanız ki, e, gayet yırtılmalar vesaire, yani gözü rahatsız edebilecek her şey bir arada ve ben şu anda görüntü ne kadar güzel olursa olsun bu oyundan keyif alamıyorum. Yapmanız gereken ayarlar teker teker göstereceğim. İlk işimiz yüklediğimiz oyunda bin seksen p'de deneyeceğiz ve, e, daha sonrasında yetersiz kalırsa grafiği bir tık düşüreceğiz. Fakat bizim olayımız kırk F P S, elli F P S değil, altmış. altmış ve üzeri bizim için her zaman yeterli olacaktır bir oyundan keyif alabilmek için. Şimdi burada görüntüyü bin seksen p'de tutacağım. Grafiklere geldim. Bir kere burada çok yüksek, yüksek, bunlar bu cihaz için yüksek ayarlar. Yani dolayısıyla, e, oynayacağınız oyunda yüksek grafikleri seçmenizi önermem. Anlık droplar, anlık, e, Delaylanma ya da RAM yetersizliği sizin keyfinizi bozacaktır. Ben şu anda bütün ayarları düşüğe aldım. Yani ben bin seksen p'de öncelikli olarak en düşük ayarlarda kaç F P S alıyorum? Onu görmem gerekiyor. Şimdi ben her şeyi düşüğe aldım. Bak cihaz şu anda birazcık daha rahatladı. bin seksen p olmasına rağmen yine görüntü çok da fena değil ama, e, F P S değerlerimiz elli. Bunu bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama benim altmış F P S takıntım var. Eğer sizin de öyle bir takıntınız varsa doğru, e, ayarları bu cihazda yapmanız gerekiyor.
You awake?
Her oyunda yapmanız gerekiyor.
I saw someone sneaking into the safe house.
O yüzden şu anda mesela kırk beş fena değil. Bu oyun kırk beş F P S'lerde oynanır.
No idea.
elli F P S'lerde oynanır.
There's some more where he came.
Ama örnek veriyorum çok kalabalık ortamlarda bak görüyorsunuz mesela karşı tarafta böyle bir hafif böyle bir bulanıklık, bir buğulanma vesaire bunu hissettiriyor. Düşük ayarlar olmasına rağmen bunu hissettiriyor doğal olarak. bin seksen p olmuş olması hiçbir şey fayda etmiyor. kırk beş F P S'de oynarsınız ama oyun fazlaca, e, şey bir oyun olduğu için, yani mesela kalabalık ortamlar olduğu için bu kırk beş F P S kırklara kadar, otuz yedi otuz beşlere kadar düşebilir. Daha henüz o kıvamlara gelip test etmedim oyunu. Şimdi ben ne yapıyorum? Ben önce bin seksen p'de en düşük ayarlarda açıyorum. Eğer altmışı görüyorsam o benim için yeterli. Ama, e, alternatif olarak birkaç bir şey daha göstereceğim size. Grafiği yine düşüğe aldık. Ekranı bin seksen p değil de dokuz yüz p. Öncelikli olarak bir dokuz yüz p'de deneyelim. Onayla diyelim. Bakalım. Onaylamadı. Bir daha onayla diyelim. Buradan yüz kırk dördü de seçip onayla diyelim. Tamam. dokuz yüz p'yi aldığımız zaman bakın kırk beş F P S'ten direkt altmışlara çıktı. Görüntüde çok da bir bozulma yok. Yani bin seksen p arasında çok büyük bir fark yok. Bence gayet altmış F P S daha akıcı bak. Mouse'un çevirdiğim zaman zaten anlaşılıyor. Şimdi mesela bununla bir tık oynayalım. Yine görüntü kıs-, grafik kısmına geldik. Şimdi sizin burada yapmanız gereken ayarlar tekstür kalitesi. Tekstür kalitesi ne kadar yüksek olursa görüntü aslında o kadar güzelleşiyor. Yani burada bulut, sis bilmem ne yok, dağın köşesindeki çizgiler yok, dağın tepesindeki kar efekti bilmem ne falan, sizin bunlarla hiçbir işiniz yok. Bunların hepsini zaten otomatik düşüğe alın. Tekstür kalitesi ne kadar iyi olursa görselde o kadar artıyor. Her şeyi düşüğe alıp tekstürü bile high yapsanız ya da, e, orta ayarlarda oynasınız, sizin için görsel bir açıdan güzellik olacaktır. Hareket bulanıklığını mutlaka kapalı yapın her oyunda. Yani motion blur olarak geçiyor bu. Bunu mutlaka kapalı yapın. Şimdi mesela ben ışık kalitesi Ortaya aldığım zaman zaten görebiliyorsunuz ne kadar değişiklik olduğunu. Şimdi ben mesela bunu ortaya aldığım zaman altmıştı burada aldığım F P S. elli beşlere düştü. elli beşte oynanır mı? Oynanır. Görsel olarak güzelleşti oyun. Bunu bu şekilde tutabilirsiniz ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu tekrar düşüğe alıp mesela bu geometri kalitesi dediği şey acaba tekstür kalitesi mi? Mesela ben bunu yüksek yaptığım zaman bir şey değişecek mi? Bak. O yırtılmayı hissediyorum. Bu beni rahatsız etti. Grafiği geldim. Buradan ortaya aldım. Tekrar bir deneyelim. Bak altmış F P S sınırında. E bu ayarın tam olarak ne işe yaradığını anlayamadım şu anda ama e, tekstür kalitesi diye değiştirdim ama büyük bir ihtimal şu olabilir bak. Tekstür kalitesi, ışık kalitesi bu. Bitki örtüsü. Ha bak mesela bunu çok yüksek yaptığımız zaman buradaki ekstra çiçekleri, miçekleri, otları falan onlara ekliyor. Pardon, geometri pardon, yanlış. Mesela bunu orta yaptığım zaman birazcık daha çiçekli bir ortam. Ha, bak mesela bir şey değişmedi. altmış F P S'de yine oynuyoruz. Yani burada ekstra çiçekler olmuş olması görsel açıdan bize güzellik katacaktır. Tamam, bunu okeyledik. Geldik gölge kalitesi. Yani bunu arttırmamın bir anlamı yok. Buradaki şey daha güzel gö- gösteriyor açıkçası. E, bulutu, doku filtresi kalitesi ne oluyor? Ha, dokulara birazcık daha güzelleştiriyor. Bu da yükleme. Burada tekstür kalitesini bulamadım mesela. Acaba hangisi işe yarıyor? Şunu mesela orta yapacağım. Bakıyorum. Daha fazla çiçek, birazcık daha böyle hafif bir gölgelik vesaire oyuna, oyuna bir derinlik kat. Şimdi dokuz yüz p'de oynanır. bin seksen p'de en düşükte oynanır. Ama kırk beş F P S'ler seviyorsanız, oynarım diyorsanız ben size bir doz tabiri caizse yedi yüz yirmi p öneriyorum dostlar. yedi yüz yirmi p'de bu oyunu çatır çutur istediğimiz kıvama getiririz. Bak o diğer ayarları bozmadım. Bak gördünüz mü? altmış altı altmış beşlere kadar çıktı. Görüntü çok büyük bir oynama oldu mu? Çok büyük bir oynama. Yani haliyle bir tık hissettiriyor ama yani birazcık bulanıklık, karakter üzerinde hafiften bir bulanıklık hissettiriyor ama daha akıcı, daha güzel. Buradan seçeneklere tekrardan geldim. Mesela bu geometriyi de orta yaptım. Hatta bitki örtüsünü yüksek yapayım. Bak gördünüz, altmışa hafiften sabitledik. Böyle altmış üçler. Mesela bu ayarlarla şu anda oynanır. Bir daha geldik. Grafik dedik.
Gölgeyi birazcık daha arttıralım. Geometri kalitesini de yüksek yapalım. Bak gölge arttığı zaman elli beşlere düştü. Bak birazcık daha derinlik kattı oyuna. Şu anda birazcık daha güzelleşti. Bak yine altmış alıyoruz. Kamil'i vuracağım. Şimdi çatışma esnasında da görmek istiyorum. Tamam. elli beş altmış. Biraz çatışmaya girelim bakalım. Bir değişik. Allah bismillah ne oluyor? Gel abi.
Topping off.
Allah bismillah bu ne? Bu nereden geldi? Korktum ya. ellilere kadar düşüyor. Tamam. Oynanır mı? Oynanır hala. Gel buraya. Gel buraya. Geri zekalı. Gel. Sen kimsin? Tabii silahın şeyini beklemem gerekiyor. Geldi. Hop. Omzundan vurduk. Bir elle ateş edelim. Çok büyük bir şey oldu mu? Bir F P S'ler ellilere kadar düştü.
Sons of bitches. Mountain.
E, rahatsızlık verdi mi?
I found the camp.
Çok bir hissetmedim. Eğim, eğimi yine tutabildim bir şekilde.
Or a safe house.
Ama birazcık daha stabilite istersek tabii ki de şunu mesela düşük alabiliriz.
Like we were saying before, it's time to start thinking about
yetmişler altmışlar. Onu düşüğü, en düşüğe aldığım zaman bir tık değişti yine bazı şeyler ama
fixed up, and then we'll worry about. I'm gonna be heading to my bike.
ama ben sanırsam şöyle oynayacağım. Geldim. Şunu ortaya alabilirim.
Deacon out.
O zaman birazcık daha sabit altmış F P S alacakmışız gibi hissettiriyor bana. Benim için önemli olan. Peki her şeyi düşüğe alırsak ne oluyor? Kaç F P S alıyoruz? O zamanlar altmış beş, yetmişi gördük. Peki her şey düşükte oynanır mı? Yolda koşarken yerlerdeki yerlerin kaplamalarının zaten yeniden doğduğunu, yeniden yüklendiğini. Abi sen kimsin ya?
It's the goddamn rain.
Kaçırdım. Gerisi kaç. Kaplamalar sonradan sonradan ekleniyor. Birazcık böyle bulanıklıklar var. Yani şunu mesela yükseltsem sanki güzelleşecek gibi. Yüksek yaptık.
Where the hell am I?
Birazcık daha güzelleşti. Yine altmış F P S ama bak sonradan kaplamalar yine gelmeye başladı. Bu tamamen render ile alakalı bir şey. Bu render kalitesini arttırırsak, burada bir doku yükleme kalitesi yüksek yapsak bunu,
Gotta get
altmış F P S yine alıyoruz lan. Bunu yüksekte de oynayabiliriz aslında.
closer.
Yani siz benim aslında ne anlatmak istediğimi anladınız. Yani bir oyunda sabit altmış F P S alabileceğimiz ayarlara getirmemiz gerekiyor bu cihazı. bin seksen p Ultra'da yok. Bunu hiçbir oyunda yapmayın. İstediğiniz sonuçları alamazsınız. Hele ki God of War, Last of Us gibi kuvvetli oyunlar oynuyorsanız eğer, Days Gone onların yanında birazcık daha düşük kalıyor ya da son çıkan Ghost of Tsushima'ya bakabilirsiniz. Yani yerin dibini görürsünüz. Cihaz güçlü diye yani bu işin cıvkını çıkartmayın. Ondan sonra cihaza sövüyorsunuz. Kötü laflar söylüyorsunuz. İşte kasıyor da ediyor da falan. Yapmanız gereken ayarlar genelde böyle. Her girdiğiniz oyunda mutlaka bin seksen p önce bir ultra'da görün. otuz F P S alacaksınız ya da yirmi beşin aşağısına düşecek. Sonra en düşüğe alın. En düşükte aldığınız değer aslında cihazın maksimum vermesi gereken F P S değerini gösteriyor benim kanımca. En low'a aldığınız zaman o cihazda o kadar rahat oynarsınız. Sonra dokuz yüz p'de bir deneyip grafiği bir tık böyle, yani görsellikleri birazcık daha arttırabilirsiniz. altmışı gördüğünüz anda sabit, hatta altmış beşi görün ki altmışa düşme oranını da hesaba katın. Sonra bir de yedi yüz yirmi p deneyin. Hangisi gözünüze hoş gelirse, zaten yedi inç ekranda oynayacaksınız. Görüntü size yine çok da kötü gelmeyecek. O yüzden, e, bu tarz ayarlar yapmanız gerekiyor. Bu cihaz bu şekilde kullanılıyor maalesef. Bir bilgisayar gibi düşünün. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu videolukta bu kadardı. Anlatmaya çalıştığım şey aslında buydu. E, her oyunda mutlaka buna benzer ayarlar yapmamız gerekiyor. E, yapmadığımız takdirde keyif alamayız bu cihazdan. Keyif alabilmek için birazcık mecbur. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz efendim.